Ve Bornova'da Göztepe Boluspor mücadelesi Umut Nayir'in yaptığı vuruşla başlıyor. Emre de kart sınırında. Emre topu alıyor. Emre ceza alanına sokuluyor. Emre ceza sahasına pasını verdi. Şimdi Murat yerden bıraktı. Gol pozisyonu. Pompel top direkten. Emre çizgiden döndü. Tayfur topu kontrol etti. Tayfur hareket halinde. Solda Leroy George var. Şimdi Leroy ceza alanında gol pozisyonu. Leroy vuruyor, out. Soner. Murat yükseldi arka tarafa doğru. Jansen hareket halinde savunma araya girmek istiyor. Jansen sokuldu. Jansen ceza alanında vurdu, kaleci ve korner. İkinci hamle, top boşta kaldı. Popen savunma. İkinci vuruş Popen ve out. Sadece Fuchs'la birlikte Jean-Jacques Gosso rakip yarı alanın ortasında uzak direğe doğru Umut Nayir'in vuruşu, yine kaleci. Korner sağ kanada doğru, içeriye orta hazırlığı. Bir orta geldi. Leo Şiveş'ten. Leo Şiveş'ten ve penaltı. Hakem penaltı noktasını gösteriyor. Önce kararı vermedi Bülent Yıldırım. Arkasından beyaz noktayı gösterdi kısa bir duraklamanın ardından. Kalede Soner dikkatli. Herkes dokuz metre on beş santimetre uzaklıkta. Sadece Umut değil, Umut geldi. Umut vurdu, top filelerde. Göztepe bir, Boluspor sıfır. Bornova'da tribünler ayakta. Göztepe'nin bir sıfırlık üstünlüğü dediğim anda maç bitiyor. Göztepe Boluspor'u bir sıfır mağlup ediyor.